Bilim kurgu değil. Bunu yapıyorlar. Mesela internette böyle videolar geziyor. Ne bileyim böyle bir işte bir kutulu meşrubat duruyor mesela masada. Bakıyorsun hakikaten bir kutu gazoz gibi bir şey. Sonra biri bıçağı bir geçiriyor, pastaymış o mesela. Cort diye ortadan kesiyor. Sen de böyle bir stres oluyorsun. Aman ne oldu falan. Belki Açık Beyin YouTube kanalından İstanbul'da Ümit Var programından tanırsınız. Ee, kendisi aynı zamanda bir işte hem benim toplayıcı kabilelerin büyük bir kısmı da öyle yaşıyor. Peki sizce her ava çıktıkları falan filan yok. Basit av aletleriyle çıkıp işte gündüz muhtemelen çoğunlukla erkekler bir şey işte karınlarını doyurmalarına yetiyor birkaç gün. Ve hatta baya baya da bir aç gezmek zorunda kalıyorlar. O dönemde işte bizim fabrika ayarlarının ikincisi o yüzden.